Dün Kore menşeli bir film vardı, Geçmişe Yolculuk. Filmde bir adam 30 yıl önceki genç haliyle görüşüp murakabe muhasebe yapar. Kader noktasında bazı şeyleri değiştirmeye çalışıyorlar ve iş sarmalanıyor. Filmden çıkardığımız mesaj 30 yıl sonraki halin seninle şu an karşılaşsa vaziyetini beğenir mi? Bir düşünün, ihtiyarlık şafağı başında tulu etmiş haliniz gençliğinizle karşılaşsa durumunuzu beğenir miydi? Kendi adıma daha gayretli, daha sermedar zamanı geçirmeyi salık verirdim. Film esnasında epey çay içtik. Bu biraz daha yediğimiz nohut sulusundan kaynaklandı. Zira akşam yemeği nohut sulusu ve pilavdı. Yemek esnasında ve yemekten epey bir sonraya kadar su tüketmemeye özen gösterdik. Su içmemenin sebebi hazmı kolaylaştırmaktı. Dün bir tevafuk şu oldu, arkadaşımla bahçede konuşurken söz Ali Ekber Çiçek'ten Ağlama Gözlerim Mevla Kerim türküsünden açıldı. Biraz sonra da televizyonda bu parça yayınlanmaz mı? Evet, Mevla Kerim gani gani verdi insanoğluna. Az önce anlattığım filmde adam daralıyor ve Yaradan'a dua etmek için tahsis edilen bir yere gidiyor. Ekranda izlediğimiz kadarıyla Yaradan'a dua edilen yerde eşyalar özenle yerleştirilmiş. O insanların haka, hakikate ne çok ihtiyacı var, batıl yolda olsalar da Allah'ın fıtrata yerleştirdiği bir güzellik olan vefayı anlatıp sahnelediler. Adam bir su kenarında ayağı aksak eşiyle karşılaşıyor, elinde dünyanın süsü balonlar var. Belki eşlerin birbirine yardım edeceği en büyük şey ahiret yolunda yar olmak, can olmak, yol arkadaşı olmak. Allah bizleri rıza istikametinden ayırmasın. Günlerimizi, yıllarımızı öyle donatsın ki, yarın önümüze konan sayfalar açıldığında yüzümüz nurlansın. Sayfalar açıldığında hacaletle iki büklüm olacaklardan eylemesin, amin.